Evet arkadaşlar, yine Mor Bir Fil Gördüm Sanki kitabımızdan Güzellik Başa Bela bölümümüzü okuyalım. Okullar kapanır kapanmaz ailecek kendimizi bilgisayar oyunlara verdiğimizi tahmin edersiniz. Erken yatmamız gerekmeyince hep birlikte zincirimizden boşalmış gibi gece yarılarına kadar oyun oynadık. Hepimizin gözleri düzensiz uykudan baykuş gözüne dönüşünce annem haklı olarak duruma el koydu. Bilgisayarın kablolarını, kutusunu toplayıp teyzemin evine gönderdi. Sabah kalkıp da bilgisayarı bulamayınca sudan çıkmış balık gibi çırpınmaya başladık. Canan için sorun yoktu tabii. O hemen kitaplarına ve deney malzemelerinin arasına gömülüp yeni konular üzerinde çalışmaya başladı. Babam, ben ve Necati abi ise oflayıp puflamaktan başka bir şey yapamıyor, ortalıkta boş boş dolanıp duruyorduk. Oyun işini fazlaca abarttığımızı hepimiz gayet iyi bildiğimizden anneme gidip bilgisayarı geri istemeye kimse cesaret edemiyordu. Neyse ki annem çok duyarlı ve empati kurmayı bilen biri olduğundan canımızın ne kadar çok sıkıldığını anlayıp derdimize çare bulmaya çalıştı. Aslında en kolayı bilgisayarı geri getirmekti. Ama o tüm anneler gibi yine zor olanı seçti. Bizim yeniden ekrana kilitlenmemize izin vermek istemediğinden kırtasiye gidip hep birlikte oynayabileceğimiz kutu oyunlarından birkaç tane alıp geldi. Başta babam olmak üzere hepimiz sızlanmaya başladık. Of, bunlar çok sıkıcı, çok zaman alır, dizmek bile zor, heyecan sıfır bunda, uyusak bile daha iyi gibisinden bir sürü söylendik. Ama oyunu getiren kişi annem Katriye olunca herkesin direnmesi ve söylenmesi çok kısa sürdü. Oyunu kurduk. Canan da laboratuvarımsı odasından çıkıp bize katıldı. Oyunun mantığına göre zar atıp piyonu bir yol üzerinde ilerletmek ve denk geldiğiniz kutudaki görevi yapmak gerekiyordu. İlk mızıklayan her zamanki gibi Necati abi oldu. İlk attığı zar para ödeme kutusuna gelince koluna çarptı, kafana değdi gibi sıradan şikayetlerle yeniden zar attı. Ama hile dönüp dolaşıp başa bela olur. Son attığı zarla oyunda en başa dönmek zorunda kaldı. Hepimize de birer altın ödemesi gerekti. Onun gibi bir fil asla kaybetmeye dayanamaz. Anında oyunu karıştırdı.
Kartlar, piyonlar havada uçuştu. Oyunu bitirdik. Annem zaten kuaföre gidecekmiş. Bizi karman çorman olmuş bir oyunla ve Necati abi gibi dünyanın gelmiş geçmiş en büyük mızıkçısıyla baş başa bırakıp gitti. Ben biraz da ortalığı sakinleştirmek için sessiz sinema oynamayı önerdim. Necati abi yine mızıldanmaya başladı. İki kelime Kral Şakir diye bağırınca öyle bir film yok dedik. Görecekmişiz, yakında olacakmış oldu da üstelik haklı çıktı kendisi. Bu oyundan da başarısız bir şekilde çıkınca bari annemi yalnız bırakmayayım, dönüşte birlikte alışveriş yaparız diye kuaföre yollandım. Ben dükkanın önüne geldiğinde annem içeri girmişti. Kaldırıma oturup beklemeye karar verdim. O sırada saçını yaptıran çıkan diğer kadınların sinirli bir şekilde söylendiğini fark ettim. Biri, "Ay iyice saçmaladı bu Metin. Bu saçımın hali nedir? Hiç beğenmedim, o kadar da yanlara dokunma dedim. Bir daha asla gelmem buraya," diyordu. Bir diğeri saçının papağan gibi olduğundan bahsediyordu ama işin ilginç tarafı bunu söyleyen kadın zaten papağandı. Berin teyze de saçından çıkan koltuk yayı ve çorabı eline almış şaşkın şaşkın bakıp Metin abinin saçına yaptığı modeli anlamaya çalışıyordu. Annemin kuaförü Metin abi oldukça ilginç biriydi. Herkesten farklı giyinir, farklı konuşurdu. Biraz da kendini beğenmiş biri olduğunu söyleyebilirim. Yaptığı işin sanat, kendisinin de sanatçı olduğuna fena halde inandığından hiçbir eleştiriyi kabul etmez. Sanırım içeriden çıkan teyzelerin saçlarındaki garipliğin temelinde Metin abinin laf dinlememesi yatıyordu. Annem için endişelenmeye başladım. O mutlu olsun diye biz bütün gün kutu oyunları oynamak gibi sıkıcı bir işe katlanırken olmadık bir saç modeli yüzünden siniri tepesine çıkarsa bu sıkıntının ucu da bize dokunabilirdi. Kapıya yanaşıp içeriği izlemeye başladım. Tam o sırada Metin abi annemin saçına başlamak üzereydi. Bir yandan elleriyle annemin saçından tutamlar havaya kaldırırken bir yandan da biraz önce dükkandan çıkan kadınların arkasından söyleniyordu. Siz ne anlarsınız tarzdan? Ben sanat yapıyorum, sanat. Bir şey beğendiremiyoruz bunlara da. Sen merak etme Katriyeciğim, sana öyle bir saç yapacağım ki görenlerin gözleri yuvalarından çıkacak. Sanırım annemin talebi tam olarak bu değildi. O daha çok kullanımı kolay, sürekli bakım istemeyen, az zaman kaybettirecek bir model peşindeydi.
Bizim Canan geçenlerde anneme bu konuda bir şeyler söylerken duymuştum. Biraz süsüne meraklı kadınların haftada bir saat kuaförde kalmalarının sonucunda ömürlerinden 260 günü o dükkanda geçirdiklerini ve bunun büyük zaman kaybı olduğunu söylüyordu. Düşününce çok acı gerçekten. Neredeyse bir yıl boyunca bir dükkanın içinde oturup saçınıza bir şeyler yapılmasını beklemenin nesi keyifli ki? Annemin de sanırım Canan'ın bu sıra dışı tespitlerinden sonra tadı kaçtı. Metin abiye olabildiğince az gitmesini sağlayacak bir modelin peşinde bence. Adam saça girişmeden önce kadıncağız bir iki şey söylemeye çalıştı ama dinleyen kim? Metin abi elinde tarak, makas, ağzında tokalarla annemin lafını ağzına tıkayıp süratle çalışmaya başladı. Saç yapımı ilerlerken inanın benim bile izlemeye gücüm yoktu. Bir tanecik anneciğim de tıpkı daha önce dükkandan çıkan kadınlar gibi sanki otosanayideki tornacıdan çıkmıştı. Kafasında vida parçaları, koltuk yayları, 2-3,5 makarna, saçma kurdelerle kuaför koltuğuna çakıldı kaldı. Her ne kadar Metin abi tezahüratlar yapıp kendi eserini coşkuyla alkışlasa da yaptığı saç sanat eserinden çok korku filmindeki zombilerin saçına benziyordu. Annem, "Metin ne yaptın ya? Bu nasıl saç? Delirdin mi? Yok artık" deyince Metin abi iyice kendini kaptırıp yarattığı bu olağanüstü modele yok artık ismini taktı. Bu modeli artık böyle anacakmış. Annem diğer kadınlara hak verip bir daha gelmeyeceğini söyleyerek sinir içinde dükkandan çıktı. Ben de peşinden tabii. "Affet oğlum. Anneni böyle saçma bir şekilde görmeni istemezdim. Ama oldu. Bir kere eve gidince düzeltirim. Sen de kimseye bahsetme lütfen. Rezil olmak istemiyorum" dedi. Annem çok üzgündü. Ondan önce eve ulaşabilirsem bizimkileri uyarabilir, saçıyla ilgili konuşmalarını engelleyebilirdim. "Anne ben arkadaşlara uğrayacağım. Sen git, evde görüşürüz" diyerek arka sokaklardan eve doğru koşmaya başladım. Bizimkiler salonda oturmuş sessiz sinemaya benzeyen bir oyun oynuyorlardı. Benzeyen dedim çünkü Fil Necati abi ayakta film anlatmaya çalışıyordu. Yaptığı hareketler öyle saçmaydı ki sonuç çıkarmak neredeyse imkansızdı. Bu imkansızlık içinde babam ıslak hamburger, lömpen dansı, kuru baklava gibi alakasız kelimeler sayarak anlattığı şeyi aramaktaydı.
Canan, "Baba, bunlar film adı olamaz ki, niye sayıyorsun?" diye sorduğunda babam, "Kızım, bu Fil Necati ne anlatırsa anlatsın mutlaka yemekle ilgisi vardır, oradan bulmaya çalışıyorum" diye cevap verdi. Haklıydı da. Fil Necati dediniz mi yenilebilir kavramlar düşünmek zorundasınız. Yenemeyen şeylerin adını bile bilmez ki. Gerçekten de babam Kaslı Tavukların İntikamı filminin ismini yiyecek sayarak buldu. Böyle bir film var mıdır? Bilmem, yoksa da biz yaptık oldu diyelim. Hemen araya girip annemin saçının kötü olduğunu anlattım. Babam, herkes Katriye gelince saçını övsün. Kadınlar kuaförden gelince saçlarının beğenilmesini isterler dedi. Ben henüz durumun ne kadar sıra dışı olduğunu yeterince söyleyemeden annem kapıdan içeri girdi. Canan'la babam güzel bir şeyler söylemek istediler. Konuşmaya çalıştılar ama kekelemekten öteye gidemediler. Necati abi ise her zamanki gibi kendini tutamayıp "Saçların korkunç olmuş Katriye" deyiverdi. Annem bildiği gerçek böyle apaçık yüzüne vurulunca daha fazla kendini tutamadı. "Bühühü, saçım berbat oldu, odama gidip ağlayacağım bühühü" diye gözyaşlarıyla odasına yürüdü. Biz de hep birlikte patavatsızlıkta sınır tanımayan Necati abinin üstüne yürüdük. Hala pes etmemiş bir de annemin arkasından bağırmaya devam ediyordu. "Ağla ağla, belki düzelir saçın." Üçümüz var gücümüzle çullandık üzerine. Annemizi ağlatanı ağlatmadan bu iş bitmezdi. Ama öfkemiz büyük, bedenlerimiz ise küçüktü. Koca filin üzerine konmuş küçük sinekler gibi bir süre debelendik. O da halimize gülmekten helak oldu. <laughs> Olsun, bu da bir şeydi. Canını yakamadık ama en azından gülmekten karnı ağrıdı. Ceza cezadır. Sabah uyanır uyanmaz annemin yanına gittim. Yanaklarından öperek onu uyandırdım. Kimse kalkmadan gidip yeni bir kuaför aramayı ve saçını yeniden yaptırmayı önerdim. Annem çok mutlu oldu. Kimse duymadan sessizce evden çıktık. Annemin başına da bir kağıt torba taktık. Böylece feci, feci saçlarını kimse görüp moralini bozamayacaktı. Planımızı ilk bozan çöp kamyonun arkasında duran çöpçü oldu. Yanımızdan geçerken annemin kafasındaki torbayı bir anda çekiverdi. Çöp zannetmiş. Sen yerde etrafta olanları toplasana kardeşim. Annemin kafasındaki torbadan sana ne? Al işte, annem feci ötesi saçları ortaya çıkınca tekrar ağlamaya başladı.
Çöpçü özür diliyor ama ne fayda. Takke düştü, saç göründü bir kere. Tanju ağabey de seslere uyanıp yattığı kolilerin arasından bize bakıp "Ooo Katriye, ne haber? Hı? O saçlar ne öyle? Puhahaha! Bakkala mı yaptırdın saçını? Puhahaha" diyerek gülmeye başladı. O güldükçe annem daha çok ağladı. Karşılıklı olarak çıtayı yükselttiklerini görünce annemi hızla oradan uzaklaştırdım. Bakkal da uyanmış meğerse. Bu mahallede herkes ne kadar erken uyanıyor, bugüne kadar hiç fark etmemişim. Evlerinde bilgisayar oyunu falan yok herhalde bunların. Olsa geç saate kadar oynar, sabahta kalkmak bilmezlerdi. Çok zengin olunca hepsine birer oyun hediye edeceğim. Böylece sabah erken gizli saklı bir şeyler yapacaksak bizi göremesinler. Bakkal da anneme ben daha güzel yapardım hakikaten deyip kahkahalar atmaya başlayınca annemin ağlaması bir tür ağıta dönüştü. Hem ağlıyor hem de söyleniyordu. Bir an önce yeni bir kuaför bulamazsak annemi geri dönülmez şekilde kaybedebilirdik. Kimselere görünmeden hızlı hızlı yürürken tam annemi bunalıma sokan dükkanın önünden geçiyordu ki bir ses duyduk. Ortalıkta kimse yoktu ama kaldırımda duran karton kutu annemle konuşmaya başladı. Kuaför Metin abi karton kutunun içine saklanmış anneme sesleniyordu. Kadıncağızın saçları sinirden dikilmeye çalıştıysa da vidalar, koltuk yayları ve makarnalar bu dikleşmeye izin vermedi. Annem bütün hırsıyla karton kutunun üstüne atladı. Çantasıyla kutu şeklindeki Metin abiyi birkaç kez tepeledikten sonra adamcağızın söylediklerini ancak duyabildi. Metin abi hatasını telafi etmek istiyormuş. Anneme yepyeni bir saç yapacakmış. Muhteşem olacakmış. Üstelik hiç para da almayacakmış. Bana kalsa bu kuaföre bir daha asla kendimi emanet etmezdim ama annem farklı düşünüyor. Hem olağanüstü yeni bir model teklifi hem de bedava olması annemin sinirini anında geçirdi. Biz başımıza neler geleceğini bilmesek de kesinlikle büyük bir cesaretle dükkandan içeri girdik. Metin abinin sinsi gülüşü beni biraz rahatsız etti ama annem güvenmişti bir kere. Onun kendisini iyi hissetmesi en büyük önceliğimizdi. Mecburen sesimi çıkarmadım. Neredeyse akşam olmuştu. Süper oyunlar oynayabilecek değerli saatleri kuaför salonunda harcadığımıza mı yansam, yoksa annemin kötü yapılmış eğri bir kule gibi yukarı doğru yükselen yemyeşil saçına mı dertlensem bilemedim.
Neyse ki annem bu sefer daha mutlu gibiydi. Güzelliğinden emin olmasa da değişik bir saça sahip olmak onu biraz mutlu etmişti. İşte böyle anlarda kız kardeşimin kendini bilgiye, öğrenmeye, araştırmaya adamış olmasıyla çok gurur duyuyorum. İyi ki anneme çekmemiş. Bütün gün kuaförlerde, giyim mağazalarında, makyaj malzemelerinin peşinde gezse hapı yutmuştuk. Bundan sonraki bütün hayatımı onun depresyonları geçirmesine harcamam gerekebilirdi. Neyse ki o bunları hiç önemsemez. Hep daha fazla öğrenmek için zaman harcar. Seviyorum bu kızı ya. Dönüş yolunda önce bakkal Abdi abi annemi görüp "Vay saçlar süper olmuş Katriye" dedi. Annem "Aa öyle mi? Ay çok teşekkür ederim. Halbuki ben de emin değildim. Ay güzel mi diyorsun hakikaten hı? Abdi Abdi nereye kayboldu?" Aa adamla konuşurken gitti birden. Aman bana ne ayol? Gerçekten de Abdi abi annemle konuşurken bir anda ortadan kayboldu. Biraz daha ilerledik. Tanju abi karşımıza çıktı. Hıa vay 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 saçlarım şekil önümden çekil dedi anneme. Anaoğul pek sevindik beğenmesine ama teşekkür etmeye fırsatımız olmadı bile. Tanju abi de ortadan kayboldu. İşimiz vardı. Kaybolanların peşine düşemezdik. Eve gidip annemin saçına övgüler toplamamız gerekiyordu. Hem bizim mahallede böyle ortadan kaybolmalar, sonra aniden geri gelmeler, meteor düşmesi, uzaylı inmesi, civcivlerin deve dönüşmesi gibi şeyler hayatın olağan akışına uygun sayılan işlerdi. Eve girdiğimizde masa hazırlanmıştı ve herkes bizi bekliyordu. Annem yemeği getirdiğinde masada tezahüratlar yükseldi. Yani ben hayatımda böyle süper saç görmedim. Saçını sabaha kadar övmek istiyoruz Katriye. Sanki saç değil antik dönem heykeli. O kadar özenli, o kadar şaheser. Müzeye konsa yeridir. Necati abi ise her zamanki gibi yemeğinin derdinde. Katriye saçı falan boş ver, benim yemeğimden mercimek çıktı. Annem sinirlense de aldığı övgülerin etkisinde olduğundan sesi yumuşak çıktı. E zaten mercimek yemeği bu Necati, saç çıksa daha iyi mi yani? Kadıncağız öyle takıldı ki bu saç işine başka bir şey düşünemiyor valla. Babam ekmek sepetini arıyordu. İlginçtir, o da annemin saçından çıktı. Lanet mi nedir bu anlamadım. Bütün konular saça bağlanıyor. Gene gizemli işlere bulaştık galiba. Annemin saçının içinden Tanju abinin seslendiğine yemin edebilirdim. Üstelik Canan da duymuştu ama kimse bizi dinlemedi.
Annem yorgun olduğu için erken yatacağını söyledi. Mutfaktan çıkarken saçının arasından benim yemek tabağım vardı. Buna da yemin edebilirdim. Yine kimse inanmayacağından vazgeçtim. Üstelik tabak boştu. Ben bir çatal bile almadığıma göre o mercimeği kim yedi? İlginç. Annem masayı siz kaldırın deyince hiçbir sözü dinlemeye hevesli olmayan Necati abi her nedense bunu görebilip masayı iki ayağından tuttuğu gibi havaya kaldırdı. Masa kaldırmanın o anlama gelmediğini anlatmamız yaklaşık 2 saat sürdü. Bu sürede o masa 38 kere kaldırılıp yeniden kurulabilirdi. Ama biz sabırlı bir aileyiz. En imkansız kişiye en imkansız şeyi öğretmeyi başarabiliriz. Zor olabilir ama pes etmeyiz. Gece babamla Necati abi çıkardığı yüksek dozdaki oyun seslerine rağmen uyumaya çalışıyordum. Baktım olmayacak, olmayacak gidip biraz ben de oynayayım, belki uykum gelir diye düşündüm. Bu aslında yanlış bir akıl yürütme. Çünkü oyun adrenalin seviyemizi yükselttiğinden bırakın uyumayı, tam tersine aktif hale geliyorsunuz. Ama şimdilik Canan'dan öğrendiğim bu bilgiyi hatırlıyormuş gibi yapacağım. Salona doğru ilerlerken garip bir şey gördüm. Sanırım tam uyanmamıştım ve galiba rüya görmeye devam ediyordum. Çünkü gerçek olamayacak kadar saçmaydı. Annemin saçı Canan'ı yakalamış, hem sürüklüyor hem yutmaya çalışıyordu. Babamla Necati abiye gördüğüm rüyayı anlatmaya çalıştım. Meğer Necati abi de aynısını görmüş. O arada Canan'ın çığlığıyla onlar oyun uykusundan, ben normal uykudan uyandım. Gerçekten de annemin saçı Canan'ı yutmaya çalışıyordu. Hiçbir korku filminde bugüne kadar kötülük timsali bir saç başrol oynamadı. Şanslı günümüzdeyiz. Bize nasip oldu. Korkudan saçmalamaya başladım yine. Kız kardeşimi kurtarmamız gerekiyor. Bu arada annem de saçım yok, saçım yok çığlıklarıyla yanımıza geldi. Biliyoruz saçı yok ama buna üzülmeden önce saçının ne işler karıştırdığını bilse iyi olur. Esas kardeşim yok. Onu üzülse bence bir anne için doğru bir karar olur. Kötülük timsalı korku filmi kahramanı saçı durdurmak için aklımıza gelen ilk ve tek çare sakız oldu. Bir koca paket sakızı hep birlikte çiğnemeye başladık. Dedemin su tabancası koleksiyonun durduğu kutuyu kapıp geldim. Çiğnediğimiz sakızları su tabancalarına doldurduk. Artık kötü saçlara tip olarak değil gerçekten kötü savaşmaya hazırdık. Gece karanlığında sessizce ve birbirimizden ayrılmadan ilerlemeye başladık. Ortalıkta kimseler yoktu. İki seçenek vardı. Ya herkes uyuyordu ya da saç hepsini yemişti, bilmiyorduk. Önümüzdeki sokak lambaları teker teker yere düşmeye başlayınca saça yaklaştığımızı anlamış olduk. Sanırım biraz irileşmişti.
Necati abi gibi kilo almaya müsait bir bedeni vardı. Demek ki. Ne yese yarıyordu? Kardeşimi yutmadan yakalarsak tüm dünya için faydalı bir iş yapmış olacaktık. Hem kötü, hem iri, hem de çok akıllı hale gelirse onu kimse durduramazdı. Önümüzdeki bir arabanın üstüne sıçrayınca pozisyon aldık. Anneciğimin sırma saçları ayaklanıp kükremeye bile başlamıştı. Sanırım bir daha hiçbir kızın saçını okşayamayacağım. Al sana bir çocukluk travması daha. Yetişkinliğim çok zor geçecek. Arkadaş tam heybetli şekilde kükrerken su tabancalarımızı doğrultup aynı anda yapışkan sakızları fırlattık. Serpme ağla yakalanmış bir goril gibi arabaya sabitledi kendisi. Ama çok da inatçı. Onu tutan bütün sakızları tek tek koparmaya başladı. Gidişatımızı hiç iyi görmüyorum. Attığımız sakızları böyle kopartan, onu atanlara ne yapar hayal bile etmek istemiyorum. Durum gitgide kötüleşirken annem bağırarak Metin abiye söylenmeye başladı. Bütün bu dertleri başımıza açan kendisi değilmiş gibi dükkanında saklanmış perdenin arkasından bizi seyrediyordu. Annemin sinirini görünce başına gelebilecekleri tahmin ettiğinden korkusu geçti. Zira annemin yapabilecekleri yanında bu canavar saç bile hafif kalırdı. Baktık fön makinesini kapamış yanımıza doğru koşuyor. Neyse ki kadın dergilerinde yazanlar doğruymuş. Fön gerçekten saçları mahvediyormuş. Metin abi yüksek dozda sıcak havayı saça bir tuttu. Saç pörsüdü, uçları kırıldı, cansız, güçsüz, karışık bir şeye dönüştü. O gücünü yitirmişken hemen Canan'ı, Tanju abi ve diğerleri içinden çıkardık. Metin abi annemden bol bol özür diledi. Kimsenin yapamadığı, hiç görülmemiş bir saç yaratmak istemiş. Aslında olaya bu gözle bakarsak yapmış da. Tek sorun yarattığı şeyin güzel olmaması ve başkalarını yemesi. Neyse ki bunun göz ardı edilemeyecek kadar önemli bir sapma olduğu konusunda anlaştık. Bütün sorunları çözmüş, mutlu mesut evimize dönmemiz gerekiyor değil mi? Hikayenin sonları böyle olur ama biz asla bu standart sona ulaşamıyoruz. Tam eve doğru yönelmiştik ki Necati abi yerdeki bitkin saç yığınından bir parça alıp kafasına koydu. "Huu, bana bakın çok havalı oldum değil mi? Popçu gibi oldum hü hü hü" şeklinde şaklabanlık yaparken saç yeniden canlandı. Bizimkini kulağından yemeye başladı. "Anam canlandı bu" diye bağırıp dört bir yana koştuğu için biz fön makinesini bir türlü hedefe kitleyemiyoruz. Dakikalar geçtikçe saç büyüyor, Necati abi daha çok kaşıyor. Bu macera biter mi? Ne zaman biter? İnanın hiç bilmiyorum.